Merhaba canlar. Bugün Talon oynuyoruz. Karma'yla ne yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum.
Benim en sevdiğim kıl.
Güzel. 2 level olmayı bekledim de orada. Yani kötü değil, kötü değil, kötü değil. Daha iyi. Ah, ah, ah. Şimdi ne yapacağız?
Buradan sağ çıkar.
Yok. Olmadı. Şimdi ben bu adama ne yapabilirim? Pek bir şey yapamam şu an. Hiçbir şey yapamam hatta.
Bıçak sırtında.
Kaçar mı? Flash'ı vardır belki.
Kimle sadık olduğun umurumda.
Abo. <laughs> Kaçtı mı gerçekten? Aslında J4'ün hatası. Flash atabilirdi çünkü. Tabii bir yerde harcamamışsa.
T.
Ya biraz sıkıntı ya.
Niye?
Nereden karşıma geldi Karma? Hiç görmedim görmedim, Talon alınca karşıma geldi. Bu da benim şansım işte. Bunu yemedim ya.
Acınası.
Hadi canım sen de. W'nin gelişi nasıl gelmedi ya arkadaşlar. Karma çok sinir bozucu ama ya. Çok çok sinir bozucu abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Asla taviz vermem.
Evet, büyük minyon için öldük burada. Büyük minyonu da alamadık anasını satayım. Şans. Ya bilmiyorum.
Sağ çıkar.
Şimdi Karma gelecek hero muydu yani karşıma ya? Anlamıyorum. Nedense zaten tüm bahtsızlıklar, tüm ama hepsi yani. Ben videoya girince oluyor. Bot dayanabilirse orada güzel bir giriş yapabiliriz oraya. Of. Kötü.
Acımı kemikleriyle bileceğim.
Yok, hiç girmek istemiyorum oraya ya.
Sadık olduğun umurumda değil.
Ya arkadaşlar bu nedir ya? <laughs> Oy!
Hadi işi çabuk bitirelim.
Wow bitch. Arkadaşlar takıma panonu mu geldi ya? Karma geliyor olabilir. Karma geliyor olabilir.
Biliyordum. Biliyordum, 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 biliyordum. Ne oluyor? Ben bunu tekler miyim? Ama arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Lane'e giderken ulti şey yapmayın.
Bana ters gitme.
Arkadaşlar siz bunu çok skor vermişsiniz ya. Bir şey söyleyeceğim. Ultim. <laughs> Ya ulti geldi sandım. 2 saniye be. 2 saniyeyle kaçırdık be. Yoksa orada Karma'yı da beraber çıkarıp kaçmıştık çok rahat bir şekilde ama işte şans. Şimdi şöyle bir şey var. Karma ilk önce ben Talon aldım. Sonra Karma seçim yaptı. Karma Talon'u görüp Karma'yı aldı. Çünkü çok fena counterlıyor. Neden? Yani tamam bu lane'de oyun oynatmadı falan, o ayrı bir mevzu da. Asıl sorun ulti'deyken Karma bana W attığında benim görünmezliğimin hiç olması. <laughs> Ya Lulu ya. Dur bizim bot lane gelsin. Bot lane gelsin bizim.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Dal. Çok güzel, bu hemen çıktı. Bu benim hakkımdı arkadaşlar. Güzel bir baskın, tertemiz. Aksiyon akımı alacağım. Çünkü ihtiyacım var. Ya yeter be kardeşim be. Yeter be. Of. Tertemiz. Tertemiz. İşte Talon'un bu yanına bayılıyorum.
Günlere sadık
Ah, bir de çıkabilsem. Sen o skoru alırsan çok temiz olurdu ama olsun. Şaşırıyorum. İlk defa. Ah be Gragas'ım be. <coughs> Şaşırıyorum. Neye şaşırıyorum? İlk defa ormancımla uyum içinde oynayabiliyorum. Çünkü ormancım iyi.
Sen girseydin ben de girmiştim de. Çok güzel. Ben çıktım. Ben çıkmak zorundaydım zaten. Ah ah. Orada bir Q atardım var ya. Güzel. Güzel. Çevir abicim. Çevir abicim. Ay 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 ay. İşte aksiyon akımımız olsaydı var ya, bu TF'de iki tane ulti atmıştık. Neyse, tatlı olurdu. Alırsın Jinx bu arada. Bu arada net alırsın. Ya aslanım be. Böyle Gragas'ı önden salıp ben arkadan oynamaya devam edersem, işte atlaya atlaya gidersek tam bir suikastçı.
Buradan
Sinsi Pençe güzel gider bence.
nelere sadık olduğun umurumda değil.
Hadi neyse. Hadi neyse. Ultiyi verdik. Ultiyi verdik. Ultiyi sattık.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ah be abi. Ah be abi. Çok güzel. J4 içeri girdi. Benim ultimin süresini düşürdü. Sağ olsun. Talon gerçek bir suikastçı arkadaşlar ya.
Asla taviz.
Ultiyi illa attıracaksın bana ya. Bekle bekle geldim. Salayım mı burayı? Ha geldi geldi, adam geldi. Burada. Gireyim mi? Çok güzel, aldım çıktım, aldım çıktım onu. Tertemiz. Yakaladım yakaladım.
Olduğun umurumda değil.
<laughs> Aha, ölmüştüm bu arada. Ölmüştüm. Buraya kaçtı. Ya şu Talon'un gerçekten kombosuna bayılıyorum. Şunu vermeyelim.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Aa, ben çok önde yakalandım ya. Çok önde yakalandım da ama yine de TF'yi kazandırttım aslında. Öyle düşünelim. Güzel. Yani hasarım yetmeyebilir Karma'ya. Çünkü kalkanı var. Yani biraz daha ters bir karakter. Karma karşınıza kolay kolay gelmez zaten. Benim şansıma geldi. Hani Talon'la oynayabileceğiniz en zor matchup'lardan biri bu işte. Yani en zoru buysa artık normalini siz hayal edebilirsiniz. Yani ona göre oynayabilirsiniz. Talon gerçekten çok tam bir suikastçı karakteri yani. Yani sizin ruhunuzda suikastçilik varsa, oyunu o yönde oynuyorsanız, suikastçı gibi oynuyorsanız alın main yapın hocam bu hero'yu. Burada pek bir şey yapamayız. Yani burada bir şey yapamayız maalesef. Böyle yakalarsınız ancak. Hani bir rakibin bir hatasını yakalarsınız. Eğer siz bir şey yapamıyorsanız bir pozisyonda, örneğin bu şu anki pozisyon, benim bulunduğum durum. Eğer ki bir şey yapacak fırsatınız yoksa siz hocam rakibin hata yapmasını bekleyeceksiniz. Mesela Kai'Sa'nın attığı ulti bir hataydı. Kucağıma düştü. Aa, ben <laughs> anlatmaya daldım. Kendimi Lulu zannettim. Öndeki benmişim. Ben de diyorum Lulu niye Q'ya kafa atıyor? Benmişim ya. Evet ama tam da anlatırken ona uygun bir pozisyonun denk gelmesi güzel oldu. Siz eğer ki elinizde bir şey yapma fırsatınız yoksa o an o pozisyon için, örneğin burada kule altındalar adamlar ve siz bir şey yapamıyorsunuz. Rakibin hata yapmasını bekleyeceksiniz. Örneğin Jarvan öne atıldı. Ve klasik Talon kombosunu yaptım mesela. Sonrasında Kai'Sa hata yaptı ve onun hatasını affetmeyeceksiniz. Budur yani. Gördüğüm hatalardan biri, bir şey yapamıyorsanız elinizde ya o anki pozisyonda yapabileceğiniz bir şey yoksa, o pozisyon kısır bir pozisyonsa bir şey yapmayacaksınız hocam. Rakibin hatasını bekleyeceksiniz. Böyle verilen skorların haddi hesabı yok. Ve Talon'da şu öldürme <laughs> şeyine bayılıyorum. Ultisiyle direkt tak diye öldürmesi. Ah be, o kill'de bir alsaydık be. GG.